Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere bir World Guard plugininin nasıl kullanılacağını, neler yapmamız gerektiğini ve bir yere WG atmayı göstereceğim. Uzun zamandır yoktum. 2 yıl oldu. Yani evet, 2 yıl oldu yaklaşık. Belki de 1 yıl. Her neyse. Bu videomda bir plugin kullanımını göstereceğim. <coughs> World Guard. World Guard'ı kullanmak için ilk başta World Edit pluginini de yüklemeniz lazım. Önceki videomda onu anlatmıştım. En son çektiğim videoda World Edit'in nasıl kullanılacağını anlatmıştım. Zaten bunda World Edit'te sadece yer belirlemek için lazım World Edit plugini bize. Her neyse, videoma geçiyorum. Arkada da şarkı açacağım. O yüzden bir hemen kısık sesli. Tamam. Şarkının sesi de geliyor biraz. Belki biraz daha, her neyse, o öylesine oyalamalık bir kalsın. Bu arada Minecraft hemen... Pardon. Pardon, pardon, pardon. Hemen Minecraft'ı tam ekran yapıyorum. Bunlar kalsın. Şunu 8'e çekeyim. 1.8 yeni yükledim bu arada. Başka... Ay, gözlerim. Full screen göremiyorum. Ah, gözlerim kör oldu. Heh, tamam. Tamam, düzelttim. Hemen evet, görüyorsunuz zaten benim serverım. Her neyse, oraya fazla takılmayın. Sizin için ben op'um değil mi? Ah, değilim. Game mode 1. Ah, hemen bekleyin bir saniye, hemen panelden kendime op yapayım. Op Majestic. Hop. Tamamdır. Tamam. Olduğuna göre hemen yeniden F11 dedim mi? Aynen, doğru hatırlıyorum. Game Mode 1. Tamamdır. Game Mode 1. Şimdi ilk başta bize lazım olan şey yaptığınız herhangi bir yer. Dur, ben hemen şuraya bir yer yapabilirim hatta. World Edit'te anlattığım gibi ilk başta elinize bir <coughs> tahta balta, yani wand slash slash wand yazarak bir balta almanız lazım. Bu balta sizi World Edit'te Komutlar uygulamanıza sağlar. World Edit kullanmanızı sağlar diyeyim. World Guard için de bu şeyden gereklidir. Baltadan gereklidir. Bunu kendi pluginlerinizde, plugin dosyalarınızda değiştirebilirsiniz. Bunu başka bir balta da yapabilirsiniz. Neyse, fazla detaya girmeye gerek yok. Sonuçta World Guard anlatıyoruz. World Guard <coughs> basit bir işlem. Basit bir plugin. Şimdi ilk başta kendime WG'leyebileceğim bir yer oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi buradan ilk başta baltamızla yerlerimizi seçiyoruz. Slash slash set 1 stone. Stone'dan böyle bir yer yaptım işte. Burası bizim alanımız diyelim. Bu ne kadar büyük ne kadar küçük hiçbir şey fark etmez. Şöyle de wall çekeyim hemen. Şöyle şuradan. Şurada. Slash slash wall. Ah, yok muydu o? Nasıldı o? Unuttum. Lan süper pickaxe değil. Slash slash help. Aa, unutmuşum cidden. Abi bayağı unutmuşum. Slash slash wall değil miydi o? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? HCYL de değil abi. Jump to değil. 8 9 10 11 12 13 14 Walls. Walls'muş abi. Fuck. Walls 1. Hoppala. Heh. Şimdi burası bizim serverdaki daha World Guard kullanmadığımız öylesine herhangi bir yer diyebiliriz. Şimdi buranın WG'lenmesi aslında çok basittir. Bunun için hemen neler yapmanız gerektiğini gösteriyorum. Şuradan da <coughs> World Guard'ı çekebilirsiniz. Şu bloktan da çekebilirsiniz ama ben ne olur ne olmaz piston falan kullanılmasın, herhangi bir şey yapılmasın diye biraz daha böyle uzaktan çekiyorum yani World Guard'ı. Şuradan da bir 4 blok, 1, 2, 3, 4, tamamdır. Şimdi şu bölgeleri, seçtiğiniz bölgeleri ilk başta seçiyorsunuz hocam. Sonra bir World Edit kodu olan expand vert yazıyorsunuz ve böylelikle bu seçtiğiniz yerlerde bulunan bütün blokları, baştan aşağı bütün blokları seçiyor size. Direkt wand'la sanki seçiyormuş gibi direkt size otomatik olarak bütün blokları seçiyor. Bu blokları seçtikten sonra World Guard'a girişimizi yapıyoruz ve World Guard'ın kendi kodu olan Region galiba böyle okunuyor. Nasıl okunduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle yazılıyor işte. Her neyse, region define, buranın adını yazıyorsunuz. Artık bu bölgenizin adı neyse veya lapis olabilir veya nasıl diyeyim, spawn olabilir. Ben öylesine bir şey yazıyorum. DNM. Böylelikle <coughs> tamamdır. Bu no protected. Tamam. Buradaki kod sizin korumayı kaldırmanız için, başkalarından korumayı kaldırmanız için bir kod. Bunu yapmanıza şimdilik gerek yok. Burada ben region yazıyorum da siz direkt rg yazarak da bunu yapabilirsiniz. Ben şimdi yapacağımız korumaları öyle yapacağım. Her neyse, başlıyorum. Zaten direkt seçili rg flag. Burada komutumuz bu. Yazdığımız kod bu, komutumuz bu. Şimdi region flag'de bir sürü koruma tekniği vardır. İster canavarlar doğmasın, ister canavarlardan hasar çıkmasın, ister creeper patlayınca hiçbir şey götürmesin, ister ne olur piston kullanılmasın veya ender gözü kullanılmasın gibi bir sürü şey var. Ben teknik olarak komutu anlamanız için size videoyu çekiyorum. İstediklerinizi buraya koyabilirsiniz. Onlar size kalmış. Bunları koymak zorunda değilsiniz. Bakın mesela şuraya şimdi benim ilk başta rg flag yazdık. Buraya World Edit ile seçtiğiniz bölgeyi World Guard kullanarak bir ad vermiştiniz. O adı yazıyorsunuz. Yani benim buraya deneme adını koyduğum şu şeyi yazıyorsunuz. Şimdi burada seçtiğiniz şeyi yazmanız lazım. Diyelim ben ilk başta böyle bir şey yazalım diyelim. Burada bütün korumaları size gösterir arkadaşlar. Build olsun, chest filan, PvP filan, TNT, işte her neyse bunların hepsi tek tek gözükür ve bunları istediğiniz gibi yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ben bildiklerim ve <coughs> klasik yapılması gerekenlerle başlayacağım. Deneme. Mesela hemen en baştan başlayalım abi. Build zaten yapamıyorlar, bir şey kıramıyorlar. Çünkü burayı koruma altına aldık zaten. Onu lapis yaparken kullanacaksınız. Her neyse. PvP. PvP den. Ah, Denu yazdım. Pardon. Den. Tamamdır. Artık burada herhangi bir PvP olmayacak. Burada kimse birbirine saldıramayacak.
Sonra ne kullanabiliriz? Şurada PvP yapmıştık. PvP chest geç piston. Heh, mesela piston kullanılmasın. Pistonlar. Pistons Deny. Zaten build yapamayacaklar burayı. Burası lapis de değil. Bu lapis için gerekli bir kod. Lapis veya ham madde, her ben lapis diyorum, Factions'tan ağzımda kalmış. Ham madde için gerekli olan bir şey. Bunu koyabilirsiniz. Ben yine de size göstermek amacıyla koyuyorum. Başka TNT koyabilirsiniz. TNT patlayınca hiçbir etki yaratmayacak. O yüzden deny. <coughs> Başka <laughs> geç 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 geç. Mob damage. Heh. Mesela mob damage bu canavarların buraya <coughs> herhangi bir hasar vurmasını engeller. Mesela tahtadan yaptıysanız eğer burayı, tahta kapınız falan varsa zombi eğer sizi gördüyse içeride size gelecektir ve kapınızı kırmaya çalışacaktır. Bu normal Minecraft'ta vardır. Kapınızı falan kırabilir. Bunu engeller yani, bunun gibi şeyler engeller. Buna da gerek yok ama yine de yapın. Tam koruma yani fazladan zarar gelmez. Daha güvenli olması hiçbir şeyi değiştirmez. Mob spawning. Mob spawning burada canavar doğmasını engeller. Deny. Tamamdır. Başka lep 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 lep. Invincible var. Invincible artık nasıl deniliyor bilmiyorum. Invincible dedim ama. Her neyse. Creeper. Bu dediğim şey Creeper patlamasını engelliyor. C explosion. Deny. Tamamdır. Bu arada böyle boşluk falan koyup explosion yazmayın. Araya her zaman tire koyun. Yoksa kodu bir daha yazmak zorunda kalırsınız. Ah, yanlışlıkla sildim. Yeniden koyayım. Başka. Neyse. Bu komutu anladınız. Burada her bir şey yazıyor işte. Bunu şurada creeper yerine other da yazabilirsiniz. Burada hangi korumaları seçeceğiniz size kalmış. Tamam. Bu komutumuz bu kadar. Başka göstermem gereken bir komut var mı bilmiyorum. Geç, save, geç, add owner. Kurucu bu yetkisi olanlar. Bu seçtiğiniz bölgede korumada yetkisi olanlar add owner. Ah, yanlış yazdım. Of.
İşte böyle ADD owner deneme. İşte ad astas filan böyle yazabilirsiniz. Yeni kurucu filan eklemek için. Onun dışında remove owner, işte kurucuyu silmek için. RG list, burada kaç tane korumalı bölgenizin olduğunu görebilirsiniz. RG remove yapıp bu seçtiğiniz korumanın adını yazarak bunu silebilirsiniz. Burada kullanıcı bu şeylerden etkisi olmuyor galiba. Onu pek bilmiyorum. O yüzden onu hakkında bir şey söylemeyeceğim. Ona gerek yok şu an. Claim set parent tamamdır, işte böyle. Şimdi gelelim size yapmışken bari lapisin de nasıl yapılacağını, ya ham maddenin işte her neyse. Şimdi şurada diyelim burasının içi dolu ve burası, oh, pardon, buradan şuraya sağ tık. Şeyin kodu ne? Envanter. Lapisin kodu 0021 mi? Bakıyoruz. Evet, 0021. Nice set 21. Lapis. Lapis'in kodu bu. Bakalım doğru. Aynen. Lapis lazuli kodu bu. Lapis lazuli. Şimdi burada normal kullanıcılar, user'lar bu bloğu kıramaz. Çünkü biz buraya spawn koruması attık. Şimdi biz baltamızla ilk ve son pozisyonu seçtik arkadaşlar. O seçtiğimiz pozisyonları hiçbir şekilde oynama, pardon, söyleyemedim. Oynama, <coughs> oynama, <coughs> ay oğlum gerek tuttu. <coughs> Oynama yapmadan direkt buraya arkadaşlar RG region, her neyse RG region aynı şey zaten, bunu söylemiştim. Burada bir alan belirliyorsunuz ve lapis yazıyorsunuz. Region flag yazarak lapis build allow yazarak burada herhangi bir build veya blok koyulmasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle kullanıcılar buradaki lapisleri falan kırabilecekler. Yani çok rahat bir şekilde buradaki lapisleri kırabilecekler. Böylelikle lapis falan yapabilecekler. World Guard'ın kullanımı bu kadar. Başka bir şey gerek yok yani. Arsalar desem arsaları zaten artık bu plugin halinde var. Plot Me plugin'i bilirsiniz zaten. O pluginle direkt arsanızı yapabilirsiniz. Orasında herhangi bir WG gerektirmez. Böyle spawn'ı falan World Guard'la işte koruyabilirsiniz arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Artık YouTube kanalına devam ediyorum ve her şeyi tek tek kendim yapmaya başladım. İster PP olsun, ister işte kapak fotoğrafı olsun, her neyse. YouTube'a yeniden adımımı atıyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah anlatabilmişimdir. Siz de inşallah anlamışsınızdır. Mantık olarak gerçekten kolay bir plugin ve bu plugin'in kullanılması için World Edit'in gerektiğini de başta söyledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar, esen kalın.